Bir talep gelmedi bana doğrusunu isterseniz. Konuşulmadı. Konuşulursa da gayet tabii yani bunlar masada tartışılacak, konuşulacak ve çözülecek konular. Çözülebilecek konular. Yani az evvel size bahsettiğim Galatasaray basketbolu dahil, amatör şubelerin hepsinin ayrı ayrı sponsorlukların şapkası altında organize edilmeleri dahil. Çünkü benim için Galatasaray Kulübü sadece futbol değil. Bütün branşların hepsinde başarı. Önemli olan bu başarıları beraber getirdiğiniz zaman marka değeriniz artar. Marka değerini arttırabilmen için bir tanesinde başarılı olmanız yeterli değil. Hepsinde birden bu bir camianın hep beraber başarıyı hissetmesi, tatması ve buna destek olması anlamına gelir. Hepimiz buna çalışmak zorundayız. Ama bu arkadaşların böyle bir teklifle gelirlerse oturup konuşulur. Yalnız olay sadece bir orası değil, Galatasaray'ın külü tamamı için bunun konuşulması gerekir. Onun için ben size az evvel genel kurulu içinde bir grubun kendi içinde organize olup buna önder olması ve illa bir title olması, bir etiketi olması gerekmiyor. İsimsiz insanların olması ama genel kurulu iyi yönlendirmesi gerekiyor. Samimiyetle söyleyeyim, Fatih Hoca ayrılıncaya kadar bizim hiçbir gerilimimiz olmadı. Ve ben Fatih Hoca'ya ayrılmadan önce 3 senelik kontrat teklif ettim. Kendisi ya ne güzel birer sene birer sene gidiyorduk, birdenbire nereden çıktı 3 senelik teklif diye kendisi dönüş yaptı. Yani benim görümden kasıtlı, planlı, programlı bir Fatih Hoca'yı gönderme şeyi yoktu. Ve benim için de sürpriz oldu. Hatta kanıtı şu, ertesi günden itibaren ben bir teknik direktör aramaya çalıştım. Yani herkesin kapısını çaldım. Hazırlıklı olsaydım pat diye bir adamı getirip aynı gün koyardım. Bu işi de çözerdim yani, o kadar da uğraşmazdım. Şimdi Fatih Hoca konusunda Fatih Hoca Galatasaray'a yararlı olmuş bir insan. Galatasaray'ın tarihinde yer edecek bir insan. Bu kadar sene hiçbir teknik direktör Galatasaray'da görev almadı. Ama hepimizin bir kullanım süremiz var. Yani nasıl vitaminlerin varsa, ilaçların varsa insanların da bir kullanım süresi var. Yararlılık süresi demek bu. O yararlılığımızı bir sektörde kaybediyorsak başka bir sektörde şu anda benim yapmaya çalıştığım gibi gerçekleştirmemiz mümkün. Bence arkadaşlarımızın hepsinin beyanatları böyle böyle düşünmüşler, böyle yapmışlar, ona bir diyeceğim yok ama bence erken yapılmış, zamansız, zamanlaması yanlış bir açıklama. Fatih Hoca bir divan kurulu üyesi, Galatasaray Kulübü, kulüp üyesi, Onun da görevleri var. Nasıl bir az evvel benim saydığım görevlerim varsa bunun da görevleri var. Galatasaray sıkıntıya düştüğü vakit, onu çağırdığınız vakit tıpış tıpış gelecek ve o görevi yapacak. Bunun için peşinen böyle deklarasyonlarla özel bir formül arama gerekleri bence bu etapta biraz fuzuli. Bu çok sık ben sosyal medyada da görüyorum. Arkadaşlar bunu yazıyorlar falan filan. Aslında anladığım kadarından biz ayrıldıktan sonra, özellikle yönetim bıraktıktan sonra pek bu konularla dönüp kendimizi tekrar anlatmak ihtiyacı duymadık. Burada hata yaptığımızı tahmin ediyorum. Çünkü bir sosyal engineering, yani bir sosyal mühendislik yapılıyor. Benim arkamdan yapıldı. Belki de sebebi bir daha dönme, ben dönmeyeyim diye rakipler tarafından yapılmış olabilir ama gerçek şudur. Bunu birkaç defa daha belirttim ve bu gerçeği araştırmak son derece kolaydır. Ama maalesef bizim toplumumuzda mali dokümanları okur yazar olmak biraz lüzumsuz addediliyor. Halbuki en kolay dokümanlar bunlar. Yani bilançolara bakıldığı vakit bu rahat görülür. Ben Galatasaray'da 4 sene üst üste devamlı mali yönden, idari yönden ibra edildim. Ama ben bununla da iktifa etmedim. Böyle şeylerin başıma gelebileceğini düşündüğüm için, yani iş hayatında da böyle şeyler olabilir. Kendimi ayrıca audit ettirdim. Yani audit ettirmek şu anlamda denetlentide bu bütün bu çıkan bilançoları vesaire yabancı kurumlara da denetlettirdim. Bu audit neticesinde çıkan, ben size rakamları net olarak söyleyeyim. 2011 senesi Mayıs ayında ben görevi devraldığım vakit, net olarak söylüyorum, bunu genel kurulda da söyledim. Hatta itiraz olan şimdi çıksın söylesin dedim. 328 milyon dolar borç alacak farkıyla devraldım. 4 sene sonra devrederken 338 milyon dolar borç alacak farkıyla devrettim. 10 milyon dolar farkla. Ha, arada şu fark var. Benim devrettiğim rakamlar böyleydi ama bilançomun içinde de 120 milyon euroluk bir sermaye vardı. Nedir o sermaye? İçeri angaje ettiğimiz, başarı için yatırım yaptığımız basketbol, futbol ve diğer sektörlerdeki başarılı oyuncularımız, Galatasaray'ın başarısını getiren bu oyuncular Galatasaray'a para kazandıran oyuncular. Yani bu bir yatırım. Siz ne kadar yatırım yaparsanız o kadar kazanırsınız. Başarı parayı getirir. Ben başarıya oynadım biliyorsunuz, hatırlarsınız. Benim sloganım buydu. Bu tabii görülmedi. Çünkü borç alacak farkı 328 almış, 338 bırakmış. Aa, 10 milyon dolar Demek ki zarara girmiş. 10 milyon dolar tabii zarara girerken 3 senede, 3,5 senede 84 milyon dolar da o devraldığımız 328 milyon dolar borcun faizini ödemişiz. Yani bu da görünmüyor şeyde. Neyse ben geçtiğim, benden evvelki dönemin hesabını yapmıyorum ama aldık, hayırlısıyla da devrettik. İyi bir dönem geçti. Ama şu kadarını söyleyeyim, aldığımız dönemde bize herhangi 5 kuruş para nakitte bırakılmadı. Bir alacak da bırakılmadı. Yani Galatasaray'ın stat yapılmıştı. Herkes diyor ki ya stat yapılmıştı, bundan çok büyük gelirler. Hayır, 5 kuruş gelir gelmedi. Şunun için, çünkü birinci senenin bütün koltukları satılmış, parası kullanılmış, yenmişti. 3 senelik localar satılmış, paraları yenmişti. 10 senelikte stadın isim hakkı satılmış, parası yenmişti. Üstelik de kasada para yoktu. Bunu defalarca söyledim ama dinlemek isteyen kulaklar bunu duyuyor. Dinlemek istemeyenler duymuyor.